Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cagatayz. Bugün Minecraft parodileri gerçek yüzleri bölümünün ikinci bölümünü çekiyoruz. Çünkü siz ilk bölümü çok beğendiniz. Ben de dedim ikinci bölümü de çekeyim. Hem size karakter paketlerini dağıtırım. Siz de oyunlarınızda daha fazla karakter paketleriyle oynarsınız. Hem de yeni bir video çıkar dedim arkadaşlar. Hem de karakterlerin gerçek yüzünü beraber görüp eğlenmeye devam ederiz. Bugün gerçekten çok yeni ve güzel karakterler çıkarttım karşınıza. İsterseniz hafiften bakalım ama karakterlere bakmadan önce günün şanslı kişisine bakalım arkadaşlar. Şöyle dönelim arkadaşlar arkamıza, bakalım kim varmış bugün. Evet arkadaşlar, Alim Enes Gültekin. Abi abone oldum. Videoların hepsini de beğendim. Yorum attım yazmış. Benden kalbini kapmış. Çok teşekkür ediyoruz Alim Enes Gültekin arkadaşlar. Alim'e mod paketlerini de attım arkadaşlar. Bütün karakterleri oynayabiliyor şu an. Hanzo'yla, Recep İvedik'le hepsiyle oynayabiliyor. Siz de hem kalbi alıp hem de karakter paketlerini almak istiyorsanız, hem de böyle videoya çıkmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı da unutmayın ki ben de sizi göreyim. Videoyu beğendiğinizi, kanala abone olduğunuzu göreyim arkadaşlar. Ondan sonra size atayım mod paketlerini. Evet arkadaşlar, isterseniz hangi karakterlerimiz varmış bugün bakalım bir. Şöyle dönelim arkamıza bakalım. Evet, hangileri varmış. Gördüğünüz gibi en başta Miray var arkadaşlar. Miray bildiğiniz gibi en son bölümde vampirler ısırmıştı. O yüzden onun hemen yanında da vampir Miray var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanatlarına bakar mısınız? Tam bir vampir kanadı. İkisinin de gerçek fotoğraflarını buldum arkadaşlar. Hem vampir halini buldum hem de normal halini buldum arkadaşlar. İkisinin de fotoğrafı arkalarında sihirli bloklarımızın arkasında arkadaşlar. Onları kıracağız ve arkalarındaki fotoğraflara bakacağız. Acaba nasıl görünüyor arkadaşlar Miray gerçek hayatta öğreneceğiz. Ondan sonra bakalım Hanzo'muz var arkadaşlar ama bu normal Hanzo değil. Biliyorsunuz normal Hanzo'yu geçen videoda göstermiştim size zaten. Geçen videoda fotoğrafını göstermiştim. Bu sefer de Hanzo'nun vampir halini göstereceğim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kanatları var arkadaşlar Hanzo'nun. Yani o bir vampir. Vampir halini fotoğrafını arkaya koydum arkadaşlar. Sihirli bloklarımızın ardında onun fotoğrafı da duruyor. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Sonra bakalım asker vampir var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son videoda insanları ısırıp onları da vampire çeviriyordu arkadaşlar. Asker vampir, hatırlarsanız 3 vampir geziyorlardı ortalıkta. Onun da fotoğrafı sihirli bloklarımızın arkasında duruyor arkadaşlar. Birazdan hepsini göreceğiz. Hiç merak etmeyin. Ondan sonra bakalım arkadaşlar, korkunç Grandpa var arkadaşlar. Korkunç Grandpa'nın da gerçek hayattaki fotoğrafını, oyundaki değil bakın, gerçek hayattaki fotoğrafını buldum. Onu da arkada sihirli blokların arkasında gizleniyor arkadaşlar fotoğraf. Ondan sonra bakalım arkadaşlar. Hello Neighbor var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onun da gerçek hayattaki fotoğrafını buldum. Oyundaki fotoğrafı değil arkadaşlar. Gerçek hayatta hangi adamsa onun fotoğrafını koydum arkadaşlar arkaya. Gerçek hayatta nasıl göründüğünü görebileceğiz arkadaşlar. Sonra bakalım arkadaşlar, bakalım. Şimşek McQueen'imiz var arkadaşlar gördüğünüz. Şimşek McQueen'e bakalım arkadaşlar şöyle. Evet, arkada Sihirli blokların arkasında onun da fotoğrafını gördük. Son olarak Godzilla'mız da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Godzilla kocaman. Onun da fotoğrafı arkasında duruyor arkadaşlar. İsterseniz hemen sihirli bloklarımızı kırmaya başlayalım. Fotoğrafları görelim arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı gidelim gidelim. Bu arada arkadaşlar arkamda gördüğünüz karakterlerin mod paketlerini videoya like atıp kanala abone olanları veriyorum. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Siz de kendi oyunlarınızda bu karakterlerle oynayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoya like atmak. Yorumlarda da belirtirseniz size bu mod paketlerini atarım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha önceki mod paketlerini hep dağıttım diğer videolarda arkadaşlar. Eğer size hala gelmediyse bekleyin. Çok yoğunluk olduğu için bazen gecikebiliyor. Ama merak etmeyin, hepinize dağıtacağım tek tek arkadaşlar. Günde saatlerce mod paketi dağıtıyorum yani şu aralar gerçekten çok yoruluyorum. Ama merak etmeyin, hepinize dağıtacağım arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoya like ve yorum atmak. Hadi gösterin kendinizi arkadaşlar. Şimdi bakalım şuradan Miray'ın normal haline bakalım. Bunu kırmaya başlayayım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaştan kırıyorum şöyle köşeden başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarışın. Miray da sarışın. Şöyle kıralım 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 arkadaşlar. Buradan böyle devam edelim ve gördüğünüz gibi Miray'ın gerçek hali arkadaşlar. Aynısı tamamen. Sarışın sevimli bir kız arkadaşlar. Miray'ın aynısı gördüğünüz gibi. Bakın Miray'ın oyundaki haline. Ve şu fotoğrafa bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renkli gözlü. Bu fotoğrafta pek belli olmamış. Aynı şekilde sarışın bir kız arkadaşlar. Beyaz tenli gördüğünüz gibi renki. Ve Miray da aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamamen gerçek hali bu arkadaşlar. Bir de bunun zombi hali var arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Ona da bakacağız birazdan. Miray bu şekilde arkadaşlar. Şimdi zombi halini açıyorum. Pardon, vampir halini açıyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım buradan kırmaya başlayalım arkadaşlar. Zombi hali. Hep karıştırıyorum. Vampir halini açıyorum arkadaşlar şimdi bunun. Vampir halini şöyle açıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Hep gerçek halini görüyorduk ama son videoda bildiğiniz gibi vampir tarafından ısırıldı ve vampire dönüştü. Ağzını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar şimdiden? Şöyle kırmaya devam edelim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar gözleri kırmızı. Vampir dişleri de gördüğünüz gibi sivrelmiş. Ağzı kanlı, birini ısırmış, kanını emmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı kız arkadaşlar. Vampir hali bu. Bu da normal hali. Bu da oyundaki arkadaşlar vampir hali ve normal hali. Gördüğünüz gibi her biri birbirine benziyor ve bunlar gerçek fotoğraflar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu vampir, oyundaki vampir Miray. Bu da filmdeki arkadaşlar. Muhtemelen birini katletmiş ve karnını doyurmuş arkadaşlar birisiyle, bir insanla. Miray bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Hanzo'ya bakalım arkadaşlar. Hanzo'nun vampir halini gerçekten çok merak ediyorsunuzdur. Çünkü ben de çok merak ediyordum ve çok zor buldum arkadaşlar bunu. Gerçekten hiçbir yerde yok Hanzo'nun vampir halinin gerçek fotoğrafı. Gerçekten çok zor bulunuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, tek tek kırayım. Evet, ve köşelerden kırayım. Heyecanımızı aralım arkadaşlar. Acun Ilıcalı gibi bir açmak bilemiyorum değil mi ya? Şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi tam Hanzo surat tipinden anlaşılıyordur arkadaşlar. Onun vampir hali bu arkadaşlar. Bir tane kulaklık bulmuş, kullanmayı bilmiyor. Hanzo işte, tam Hanzo. Gözleri kızarmış gördüğünüz gibi bir klasik vampir ve dişleri bunun çirkinleşmiş. Normalde sivreliyor aslında ama bununki biraz çirkinleşmiş arkadaşlar. Sanırım Hanzo olduğu için gördüğünüz gibi tam Hanzo gibi Etrafa bakıyor arkadaşlar ve yaşlanmış biraz. Gördüğünüz gibi Hanzo da aynı. Böyle yağmacı gibi arkadaşlar, aynı. Garip bir tipi var ikisinin de. Bu oyundaki vampir hali. Bu da gerçekteki vampir hali arkadaşlar. Eğer Hanzo'nun normal halini görmek istiyorsanız geçen videomda onu göstermiştim arkadaşlar. Minecraft parodileri gerçek yüzleri birinci videoda arkadaşlar. Onu da izlemeyi sakın unutmayın. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. Orada tamamen farklı karakterleri gösterdim arkadaşlar. Onlara da göz atmak istersiniz eminim ki. Onu da kesinlikle izleyin. Şimdi vampir askere geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vampir askerde Minecraft parodilerinin son videosunda çıkmıştı. İnsanları ısırıp vampire çeviriyordu arkadaşlar. Hemen gerçek fotoğrafını açalım şöyle. Burada bunun da gerçek fotoğrafını bulmak çok zor oldu arkadaşlar. Yeni çıktığı için bunlar gerçek halini bilen hiç kimse yok. O yüzden bulmak çok zor oldu arkadaşlar. Çok uğraştım ama sizler için hepsini buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir asker ve bir vampir aynısı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Asker üniformasını giymiş ve bir vampir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da aynı şey, bir asker üniforması var ve vampir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gerçek hali bu arkadaşlar. Yani gerçek halinde suratı biraz dağılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hasar almış. Ağzındaki deriler yırtılmış biraz arkadaşlar. Şurada dikiş izleri var. Gördüğünüz gibi burada çizikler var arkadaşlar. Ve cildi artık kurumuş, yaşlanmış iyice. İyice bir zombiye, vampire dönüşmüş. Ve dişleri iyice sivrelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oyundaki halinde ise biraz daha genç duruyor arkadaşlar. Ama yine de gözleri kızarmış gördüğünüz gibi. Ağzı kan içinde. Aynı gerçekteki hali gibi. Asker zombimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geçelim Korkunç Grandpa'ya arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen videoda Korkunç Granny'yi göstermiştim ve onun hikayesini anlatmıştım. Korkunç Grandpa öldüğü için delirdiğini anlatmıştım sizlere. Eğer izlemediyseniz gidip onu izleyebilirsiniz. Hikayesini de dinleyebilirsiniz. Orada anlatmıştım arkadaşlar. Şu şekilde bunu da kırayım arkadaşlar. Yavaş yavaş buradan böyle başlayayım. Köşelerden kırayım arkadaşlar. Evet, kırıyoruz, kırıyoruz. Evet, kırdık, kırdık, kırdık. Şu şekilde ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Korkunç Grandpa arkadaşlar. Gerçekteki hali bu. Oyundaki hali bu. Oyundaki haline bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cildi artık kurumuş, yaşlanmış, iyice kurumuş arkadaşlar. Ama burada da gördüğünüz gibi burada da aynı şekilde cildi iyice kurumuş, yaşlanmış. Artık zombimsi böyle çirkin bir hal almış arkadaşlar. Üstü pası kirli. Burada da kirli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yeri. Burada da kirli. Burada da yaşlı bir adam arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da aynı şekilde. Burada saçları dökülmüş. Burada dökülmemiş sadece. Tek fark bu. Bir de bıyığı var arkadaşlar burada. Oyundaki haliyle gerçekteki haliyle arasındaki tek fark bu arkadaşlar gördüğünüz gibi. İsterseniz buradan Hello Neighbor'a geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi karakterimiz duruyor. Buradan kırmaya başlayalım arkadaşlar. Şuradan blokları kıralım. Kıralım arkadaşlar. Evet, şöyle kıralım. Kıralım arkadaşlar. Şuradan şöyle kıralım. Evet, kırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada gerçek hali var. Oyunda aslında çok yakışıklı gözüküyor gördüğünüz gibi. Temiz bir giyinimi falan var arkadaşlar. Ama gerçekte baksanıza böğrü kıllı, sakalları falan gitmiş. Böyle garip görünüyor arkadaşlar. Yani biraz Yadırgamak istemem ama gerçekten biraz garip görünüyor arkadaşlar gerçek hali. Gerçekten komik gözüküyor. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani bana çok garip geldi. Baksanıza ya şuna, Allah'ım. Neyse arkadaşlar, yadırgamayalım. Biz en iyisi Şimşek McQueen'e geçelim arkadaşlar. Bunu es geçelim biraz. Şimdi buradan başlayalım arkadaşlar şöyle kırmaya. Şimşek McQueen'in de bu arada çizgi filmdeki halini koymadım arkadaşlar. Şimşek McQueen'in de gördüğünüz gibi şu aradan gerçek fotoğrafını koydum. Gerçek hayatta Şimşek McQueen'i buldum arkadaşlar sizler için ve onu koydum arkadaşlar. Buradan kıralım arkadaşlar, şu şekilde kırıyorum ve gördüğünüz gibi Şimşek McQueen'in gerçek hali arkadaşlar. Arabalar 2 filminin çekimi sıralarında göstermişler bu şekilde. Yan tarafta da filmdeki diğer karakterlerden biri var. İsmini unuttum. Gördüğünüz gibi tamamen Şimşek McQueen'in gerçek hali. Hatta arkada gördüğünüz gibi insanlar var arkadaşlar. Çocuklar falan var. Onlar da bunları izliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onlar da gerçek halini gerçek yüzleriyle görmeye gelmişler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçek halini gösterdim. Zaten Şimşek McQueen'in çizgi filmlerinin çoğunu izlemişsinizdir arkadaşlar. O yüzden çizgi filmdeki halini göstermenin pek bir anlamı olacağını düşünmedim. O yüzden size gerçek halini gösterdim arkadaşlar. İsterseniz çizgi film halinde gösterebilirim bir videoda. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. Şimdi isterseniz Godzilla'ya geçelim arkadaşlar. Şöyle kırmaya başlayayım arkadaşlar. Şuradan Godzilla'yı şu şekilde kırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde, evet, yavaş yavaş kırıyoruz arkadaşlar da kuyruğu buraya kadar uzanmış. Blokların arasında kalmış. Canı yanmamıştır inşallah, bizi yemez. Şu şekilde kırmaya devam edeyim ben. Şuradan şöyle kırayım. Kafası gözüktü zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu bir gökdelen. Bu bir gökdelen ve Godzilla bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkasında köprü mü tekne mi ne bir şeyler var. Direkleri var. Ama sadece koluna kadar geliyor. Gördüğünüz gibi ne kadar büyük olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz şu fotoğraftan. İsterseniz oyundaki haliyle karşılaştıralım arkadaşlar. Oyundaki hali de büyük. İstersek daha da büyütebiliyoruz bunu. Eski videolarda anlatmıştım nasıl büyütüp küçülttüğümüzü ve bunu size verdiğimde siz nasıl yapabilirsiniz göstermiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yılanımsı, kertenkelemsi bir dokusu var arkadaşlar derisinde oyunda. Bu şekilde gözleri mavi, arkasında da şeyleri var arkadaşlar böyle ne denir yani, ne deniyordu unuttum arkadaşlar bunlara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve gerçekte de gördüğünüz gibi şu şekilde derisi aynı şekilde aynı bir yılan gibi, böyle aynı bir sürüngen gibi arkadaşlar, bir kertenkele gibi bir derisi
Var arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı duruyor yani burada. Surat şekli arkadaşlar, gözü falan gördüğünüz gibi çok benziyor. Şurada göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağzı bile benziyor. Ağzı açıklığı, gözünün içine kaçışlığı arkadaşlar. Hepsi benziyor birbirlerine gördüğünüz gibi. Bu da neredeyse aynı yapılmış. Gerçekten çok güzel yapılmış. Yapanların eline sağlık. Gördüğünüz gibi bu da böyle arkadaşlar. Eğer bu mod paketlerini istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda yaptığınızı belirtin ki ben sizi bulayım arkadaşlar. Yaptığınızı anlayayım. Ondan sonra size mod paketlerini atayım arkadaşlar. Siz de kendi oyunlarınızda, kendi Minecraft'ınızda bu karakterlerle rahat rahat oynayabilin arkadaşlar. Çok daha eğlenceli oyunlar geçirirsiniz emin olun ki. Ve bunun için tek yapmanız gereken arkadaşlar dediğim gibi burada Alim Enes Gültekin'in yaptığı gibi arkadaşlar abone olma. Videolarında hepsini beğenmiş bu. Yorum da atmış. Hepsini beğenin demiyorum. Sadece bu videoyu beğenseniz yeter. Ama Alim Enes Gültekin videoların hepsini beğenmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok teşekkür ediyoruz ona. İsterseniz siz de Alim Enes Gültekin gibi yapabilirsiniz. Alim Enes Gültekin gibi yapın. Alim Enes Gültekin iyi bir çocuk. Evet Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Bildiğiniz gibi her gün video atıyorum artık. Eğer bildirimleri açarsanız her gün ilk izleyen siz olabilirsiniz. İlk yorum atan siz olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.